Beyler bayanlar selamlar. Bir başka Call of Duty oynanış videosunda hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız ya da şu ana kadar abone olmadıysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bu videoda kullandığım silah eklentilerini ise şu an ekrana yansıtıyorum. Eğer daha sonrasında da kullanmak istiyorsanız yine aşağıda paylaşacağım. Diğer linkten de ulaşabilirsiniz. Neyse haydi geçelim videomuza.
Oyunda paket loss mu var? Geliyor adamlar.
Bende yok sen.
Paket loss var bende.
Hop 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 hop.
L M G marked.
İkimiz de loadout çektik. Nasıl oluyor?
Hayda. Os. Seriden Ghost.
<laughs> Ben de sadece para var sanıyorum.
Ben birisini almayacağım. Ben birisini almayacağım.
Tamam.
Neden?
Çekme şansımız olsun tekrardan.
Tamam. Death Silence bastım.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
İçeri girdi.
Vay amına koyayım. <laughs>
Enemy dropping into the
Drop almış.
Trofimiz yok değil mi araçta? Ona göre oynayacağım.
Yok.
Yok.
Tamam.
Yok.
İnin istiyorsanız abi. C dörtlenmeyelim.
Armoru kırık. Çatıdakini.
Safe'e geç. Safe'e geç.
Geçemem. Geçtim.
Aa, bir mermi çatı. Aşağıya atladı. Burada.
Relocating. Mark the target.
Bitirme. Bitirme. Cover'a doğru geç. Oraya bakışım var ama.
Teammates in the gulag.
Cover'dayım da ben.
If they survive, they can redeploy.
Fazla doğru.
Abi sana fla flash yedim, inanmıyorum ya.
Çok boktan.
Şansa bak ya, adam tek attı.
Teammate got a proper sorting.
Dediğim gibi oldu.
You're up, soldier. Go sort this fucker out. Yeah, you kicked their ass. Stand by for redeployment.
Ay beni nereye attı ya? Sen gelene kadar.
Gas is closing in.
Objectives updated. Move to the next location. Enemy U A V overhead. Enemy U A V overhead.
Bana, bana oynadılar.
Enemy U A V overhead.
Nerede?
Çatım. Tam köşe.
Enemy U A V overhead.
Nasıl vurmaz ya?
Enemy U A V.
Oynayabilirsin yukarı.
O.
Yanımda adam. Keşke çekeydim daha da atımı.
Arkamdan sıkıyorlar. Storage'in sağında.
Down biri.
Onlar itmek zorunda.
Bunlar down oldu. O da down. Self basıyor diğeri. Tamam galiba.
Alan geliyor.
Kırmızının çatısında da.
Down. Tam şuradaydı.
Sol mu sağ mı?
Sağ.
üç down. Self'leri var.
Shop'un oradaki çatı değil mi? Sniper. Evet.
Bir de şurada da işaret atamıyorum.
Şurası.
Buradalar ya.
Aa siktir. Biri down. Biri daha down.
Bir de ben downladım. Downlardan birini bitirdim. Biri şu taraftaydı.
O zaman self'leri var. Tamam, o zaman self'leri var.
Evet. Bitirdim birisini. Düşürdüm yani.
Tamam.
Tamam, wipe abi.
Çok güzel.
Hastane tarafından yedim.
Disable verdi. Disable verdi.
İndi.
Şurada.
Drop'im mi var? Merdiven var aslında oraya çıkış.
Hı hı.
Aa, indi adam.
Gerçekten mi?
<laughs> Ananı sikeyim.
Gerçekten mi ya?
Hayır hayır hayır. Burada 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 burada. Hayır orada da orada. Ne yapacağım lan? Kırık.
Aldım killini.
Güzel. Burada var şimdi. Burada var şimdi. Burada var. Mavide. İçeride. Bu tarafa geldi. Ses duyuyorum içeride. Hemen solumuzda Luffy.
Ya yere yatırdınız beni abi. <laughs> U A V self hızlı bir şekilde.
Adamı vuruyorum, dışarı kaçıyorum, dışarıda adam. İçeri kaçıyorum, içeride adam. <laughs> Nereye gideceğimi şaşırdım.
Biz ghost muyuz ya? Beni kaldırdıydınız herhalde.
Ben bir U A V basıyorum.
Oy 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 oy.
Adam benim yanımdaki çatıda hemen de.
Gel.
Ya dibime pusmuş ya.
Nereden vuruyor?
Kaç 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 kaç. Burada.
Kör oldum.
Sağlam vurdu.
Mavi sana yardıma geldim direkt. Pistol'la geliyorum ama.
Nerede adam var?
Burada.
Çatıdan sıkıyor.
Güzel.
Evet.
For Pantheon öldürmüş adamız ama. Sahip.
Siz oradan çıkarsanız adamlar bakıyor. Yüksek binadakiler.
Nereden bakıyorlar? Oba baba. Güzel.
Zırh varsa beyler. Azıcık. Arada iki saniye.
Çok güzel be.
Self basıyordu.
Attım artık iki
Eyvallah.
Son bir kaldı.
tane arkamı.
Son bir kaldı orada.
Hı hı.
Daha dışına çıksam görebilir miyim adamı?
Burası. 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 İşaretim.
Dönüyorum. Gaz geliyor. Öldüler mi?
Öldü öldü.
Çatıdaki ne alemde?
Varsa zırh tekrar alırım. Beyler.
Ha, bir havada.
Attım iki tane. Şurada.
Termite atıyor biri.
Aldım onu.
Solda sol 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 sol. Ben safe'e geçiyorum.
Arkamız.
Arka. Tutma tutma, sen git sen git.
Ananı sikeyim.
Ananın çatıda. Şurada.
Oğlum bu adam ne böyle ya?
Hile hile. Bak. Full E S.
Harca abi.
Sonra sana dönmüş direkt. Çatının diğer tarafında başka takımla çatışıyorlar şu an görüyorum. Biri size doğru geliyor. Sollu. Yani senin tam üstünde olması lazım.
Oğlum mermi nereden geldi bana?
Atladım.
Atladılar. Arkan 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 arkan.
Hayır abi, bana mı
bir vs bir.
karıştı? Adamın Groves ve P doksanı var.
Üstte.
Aşağıdan vurdu beni.
Atladı.
Helal.
Çok güzel.
Elinize sağlık.
Ben de bana söylüyorsun arkanda diye.